Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Adım Hakan Güler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sesim geliyorsa arkadaşlar, sesimi duyuyorsanız dikkatli dinleyin arkadaşlar. Oyunda yeni özellik geldi arkadaşlar. Yepyeni özellik geldi. Dikkatli dinleyin. Arkadaşlar doğrusu özel bu. Bak arkadaşlar şurada bak, bunlar yeni geldi aslında bak. Oturabiliyorsunuz. Ama bunu insan D M L'si bilmiyorlar. Ama otele geldiğimizde arkadaşlar admin panel var bak, görüyorsunuz. Admin panel. Yani burada bir sürü hile var arkadaşlar. Bunu aktif ediyorsunuz, tamam mı? Bunu da ben de aldım arkadaşlar. Robux aldım ben biraz. Bak bunu alınca alıyorum arkadaşlar. Ha al, dur alayım ben lan. Para var bizde. Dur alayım mıyız lan? Bak, yallah bismillah. Ah e, bu tatın ha. Aldı, aldı lan. Arkadaşlar bak bu aktif oldu. Görüyorsunuz, aldım onu, tamam mı? Şu an burada bir sürü hile var. Uçma hilesi, koşma hilesi, arkadaşlar her şey var bunda. Işınlanma hilesi de var bunda. Şimdi tek ben mi girsem acaba? Tek ben gireyim bence lan. Kimse girmesin, tek ben gireyim bak, tamam mı? Bence kimse girmesin, tek ben gireyim. Allah bismillah. Kayıtta mıyız? Allah kayıttayız Allah. Ama siz de abone like tuşuna basın arkadaşlar. Şu an Roblox Doors'ta hile var arkadaşlar. Hile kullanıyorum ben Allah. Hile kullanıyoruz. Bakalım yüz kapıya gidebilecek miyiz? Evet. Nasıl çalışıyor acaba ya? Dur bir dakika. A bire basmak lazım. Dur. Aa dur. Orada gösteriyor bize. Admin konsolu aktif etmek için bir ve şeye basmak lazım herhalde lan. Nasıl? Biri biliyorum da. Diğeri neydi acaba? Dur. Onu sınıf sette bulacağım vallahi. Dur. Böyle bir şey, S gibi bir şey vardı. <laughs> Nerede bu tuşu, nasıl bulacağım ben bunu ya? Aa işte S tuşu bakmam lazım yani. Lan bire bastık, bir de S tuşa bas diyor. Bunda S tuşu nerede var acaba? Dur bir dakika. Ama da yapmayı bilmiyorum aslında aşır. Mesela S tuşunu nasıl aktif ediyorduk lan? Aşır hangi tuşa basmak lazım? S, böyle S tuşu vardı ya. O tuşa basmak lazımmış ama. O tuş bende yok ama. Vardır ya. Her bir şey olması lazım bu. Dur bir dakika. Arkadaşlar bunu bilen var mı acaba? Şu an aktif etmem lazım tuşa. Böyle bir S tuşu arıyorum şu an. <laughs> Önde bir S tuşu arıyorum bak. Dur bir dakika. Bilgisayarda S tuşu. S böyle. Bilgisayarda. Dur bir saniye arkadaşlar. Bekleteceğim, kusura bakmayın, bekleteceğim vallahi. Bir tane tuş arıyorum vallahi tarafı. Böyle bir tuşun ismi yok vallahi ya. Nereden buldum bu tuşu ben? Kıvrımlı yılan tuşu nerede acaba? Vallahi o tuş bende yok mu? Yılan tuşu. Ee... Ay vallahi çıkmıştı şimdi. Aman nasıl tuşu ya? Ee... Dur nerede bu tuş ya? Ha işte bir tane tuş var ama bulamıyorum onu. Dur. Bilgisayarda S tuşu. S tuşu muydu? S tuşu diyeyim. S tuşu değildi ya. Ha işte bir tane tuş var ama. Böyle nasıl bulacağım bunu? Bu ne? <laughs> Ne bir dakika ya. Burada olmuyor değil mi? Ha böyle olmuyormuş ha. Böyle aktif edilmiyor. Bire basacağız. Aha oldu. Abi şeye basmak lazım ha. Arkadaşlar. Bir saatte bunu buldum valla. Arkadaşlar hazır mıyız? Dur. Arkadaşlar bunlar ne yapmak için diyor? Koşmak için mi? Dur lan. Aa şeyle bak belli burada. Evet ben hepsini attıracağım valla bunları. Start. God mode. Bu ne? Aa, God mode ne demek acaba ya? Aa, God mode ne demek? Dur internetten bakmam lazım arkadaşlar. Bunların İngilizcesi çoğunu bilmiyorum, Türkçesi bilmiyorum. Dur arkadaşlar. Biraz da şey yapmak lazım bunları. Google'da çevirdim. Alıp bakacağım God mode neymiş? God mode. God mode ne demek? Tanrı moduymuş ha. He, koşmayı arttırmam lazım biraz. Star, star, star ne demek star ya? Star ne demek? Cylinder. Yıldız korucuymuş. Tamam, Apple diyelim. Oo, şu ne oldu lan? Oo, şeyimiz arttı. Aa, bir dakika. Aa, işte bakın bir sürü hile var. İtem alabiliriz herhalde. <laughs> Ha, bunu da al, bunu da. Şunu da alacağım vallahi. İşte bakın ya bir sürü şey bedava ya. Bak şunu aldım lan. Ee, bu ne? Bunu da alalım. Efendi de alalım bence. Anahtar alalım. Ee, bence bitti herhalde ya. Alıyoruz bak. Aa, o hepsi de geldi vallahi bak görüyorsunuz. Dur, leak room diyor. Bunlar ne acaba ne? Aa! Aa, şu an ne yaptık biz? Oo! Her taraf karanlık oldu lan.
Arkadaşlar ne yaptık lan? Arkadaşlar bir şey oluyor. Anlasınıza. Resmen ne yaptık görüyorsunuz vallahi ha. Bir mod yaptım. Bir mod indirdik. Şimdi hızlanmaya başlayacağım şimdi. Dur, black ne oluyor acaba? Bu ne demek? Ha, bozuldu galiba. Dur bir dakika. Duvarda, duvarda geçme var mı acaba? Ama bilmiyorum, son deneriz. Ha işte burada bir sürü hile var. Kolası soğut diyor lan. Deneyelim mi acaba? Ha işte başlayayım ben ya. Bak hızlı gidiyor. Dur şimdi başlayalım. Bismillah. Aa işte başlayalım. Oha, jet gibi gidiyorum lan. Oo, hızlandı gidiyor bayağı. Nasıl geçeceğimi bile bilmiyorum. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Ulan bu ne? Biraz da kısmam lazım onu ya. Jet gibi gidiyoruz valla. Dur, speed'i diye düşürmemiz lazım aslında. Vay, sen düşecekmişim ya. Dur. Gene hızlı gidiyor ya. Haberiniz var değil mi? Oh, bayağı hızlı gidiyorum bak. Kimse beni yetişemez diye düşünüyor. Arkadaşlar. Ay nerede geldim lan? Aa nerede değil mi bura? Aa farklı yermiş ha. Aa nerede? Aa nereden bir daha mı geçtik? Oo. Şu Rus yakalamak istemiyorum vallahi bir önce. Dur Rus geliyor, dur saklanacağız. Dur. Ölmem ben ya. Ölür müyüz lan? Dur kaç dakikamız oldu? Bakmamız lazım. Kaç dakika? sekiz dakikamız olmuş. Evet arkadaşlar. Dur arkanda yatık var mı lan? E, ölmeyiz ya. Canımız var. Amacımız kapıya gitmek. Yüz kapıya gidersek bu işi başaracağım valla. Oo, hızlı gidiyor ya. yirmi iki kapı gittim valla. yirmi üç. yirmi dört. Anahtar ne aldım ben? Anahtar ne aldık? Bendeki anahtar vardı bende. Ha şunu gitsin ya. Bunu da aç. Tamam. Bizi kimse duramıyor artık. <laughs> Aa şey bitti, bir tane daha alalım dur. Aa günden geliyor dur. Aa nereden gittin ki? Dur kapıyı kırdı galiba. Aa dur kapı yine kilitlenmiş. Nereden gideceğiz bir dur. Öbür taraftan gitti herhalde artık. Daha mı gittin? Haydi. Nereden gitti göremiyorum dur. Bende feneri vardı lan. Dur feneri bakacağım. Nereden gitti bilmiyorum ama.
Aa dur, kapıyı kırmamız lazım, dur. Aa dur, bende de şey vardı. Dur, bizim modumuza gelelim şimdi. Evet. Aa almışız ama dur. Aa, aldığımız şeyleri bir alamıyoruz herhalde. Alabiliyor muyuz? Onu alamıyor. Şeyi düşürdük galiba. <laughs> Aldığım işi bir alamıyoruz galiba. Aa, öyle bir yol var. Öyle bir yol var herhalde. Aldığımız şeyi alamıyoruz. Baksanıza. Olmuyor. E, feneri bırakmam lazım. Aa, evet, sorun var. Aldığım işi bir alamıyoruz. Bir kere alma şeyimiz var. Evet. Ama hile güzel yapmış adamlar ha. Anahtar nerede? Anahtar burada. Anahtarı bulduk. Anahtar buraya düşürmüşler. Şuradan basacağım ben, gideceğim. Oradan bas. Yedi, yedi tane şey oldu la. Evet. Aa, şimdi videonun devamı gelecek. Dur, bir video daha çıkarmam lazım şimdi benim. Evet, on dakikada video yeter bize şimdi.